Selam, M B T I ve Enneagram Stüdyo'ma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Videoyu birazcık ekolu bir yerden çekmek zorunda kaldım. O yüzden sesim biraz ekolu gelebilir. Editle düzeltmeye çalışacağım ama düzelmezse kusura bakmayın lütfen. Bildiğiniz gibi bu seride enneagram tiplerinin çocukluk yaralarından bahsediyorduk. Bu arada birçok insan seriyi çok sevdi, çok fazla ilgi gördü. O yüzden çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum ve beni motive etti yani. üç haftadır hiç fire vermeden seriyi götürüyorum. Bu da benim için bir başarı çünkü serileri bitirmem normalde çok uzun zaman alıyor. Çok teşekkür ederim tekrardan ilginiz için. Bildiğiniz gibi bu seride enneagram tiplerinin çocukluk yaralarından bahsediyorduk. Şimdiye kadar kalp merkezi ve beyin merkezini işledik. Onların çocukluk yaralarını anlattık örneklerle. Bugün de yine kurgulardan ve kendi deneyimlerimden örnekler vererek beden merkezinin çocukluk yaralarından bahsedeceğim. İçgüdü merkezi de deniyordu sanırım. Yani kısaca tip sekiz, tip dokuz ve tip birin çocukluk örüntülerini konuşacağız. Bu arada başlamadan şunu da hatırlatayım. Kaynak olarak direkt Helen Palmer'ın Ruhun Aynası Enneagram'a Yansıyan İnsan Manzaraları kitabını kullanıyorum. Birçok kaynak var Enneagram'ın çocukluk örüntüleri için. Ben bunu baz aldım çünkü hem örnekler çok daha iyi hem de daha tatmin edici bir anlatıma sahip olduğunu düşünüyorum. Bunu da hatırlatayım ve hemen tiplere geçeyim. Bu merkezin ilk tipi tip sekiz. Tip sekizin çocukluğuna inmeden önce biraz genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü böylelikle çocukluğu da daha iyi anlaşılacak. sekizlerin temel motivasyonu genelde adaleti gözetmek, güçlü olmak, kontrolde olmak, işte her zaman böyle otoritede ve güçlü olabilmek gibi şeyler oluyor. Çünkü sekizler dünyayı bir tür bir savaş alanı olarak algılıyorlar ve otoritenin adaleti konusunda gerçekten hassas oluyorlar. Ve adaletsizliğe şahit olmak sekizlerde bir öfke ve özellikle saldırganlık duygusu uyandırıyor. Yani çok agresif hissettiriyor onlara. Mesela altıların da otoriteyle bir sorunu var. Geçen videoda anlatmıştım. Ama bu altıya daha çok kaygı olarak yansıyor. Öfke ve agresiflikten çok. Tabii ki altılarda da öfkeli ve agresif olanlar var. Ama temel duygu kaygı. Buradaki temel duygu ise öfke ve saldırganlık genelde. Bu yüzden sekizleri hem kurgularda hem de böyle gerçek hayatta biraz öfkeli, işte baskın, otoriter kişilikler olarak görebiliyoruz. Sekizlerin bir de siyah beyaz bir bakış açısı var. Böyle bir insana baktıkları zaman işte adaletli mi, adaletsiz mi, doğru mu, yanlış mı, güçlü mü, zayıf mı diye böyle kategorize ediyorlar o insanı. Ve vardıkları yargıya göre de kişilerin ödüllendirilmesi veya cezalandırılması gerektiğini düşünüyorlar. Mesela işte masum biri varsa ve acı çekiyorsa buna sebep olan kişi cezalandırılmalı kendi adalet anlayışlarına göre. Ve birazdan birlerin öfke biçiminden bahsedeceğim. Aslında bunu orada söyleyecektim ama birlerden en büyük farkı sekizlerin öfkelerini diplomatik yollarla yansıtmıyorlar. Yani öfkelerini yansıtmak için tamamen haklı olmayı beklemiyorlar. Zaten kendilerini haklı olarak görüyorlar genelde. Bu yüzden öfkelerini direkt yansıtıyorlar. Çok daha tepkisel oluyorlar öfkeyi yansıtma konusunda. Birlerden farkları bu. Yani kısaca kendilerine böyle adaletin koruyucusu olmak gibi sorumluluk gerektiren bir rol yüklediklerini söyleyebiliriz. Ve sekizlerin işte dikkatlerinin böyle adalete, güce, otoriteye çevrilmesine katkı sağlayan pek çok çocukluk örüntüsü olabilir. Ama Helen Palmer'ın kitabında bunlardan birkaçına odaklanılmış. Ben de size oradaki örneklerle açıklamak istiyorum. Mesela sekizlerin bazıları gerçekten çok sert bir çocukluk geçirmiş oluyorlar. Herkesin onları kontrol altına almaya çalıştığını hissetmiş oluyorlar veya ezilmemek, şiddet görmemek için kendilerinin şiddet uygulamaları gerektiğini düşünmüş oluyorlar. Böylelikle kafalarında bir güçlü, zayıf, işte doğru yanlış, haklı haksız algısı oluşuyor. İşte ezilmemek için güçlü olmam lazım. Ezilenler zayıf olanlardır gibi bir algı. Ve bu çocukluk örüntüsünde bunda genelde şiddet bulunuyor. Yani ya şiddet görüyor çocuk ya da şiddet uygulaması gerektiğini düşünüyor. Fiziksel de olabilir, psikolojik de olabilir. Mesela hemen Palmer'ın kitabından bir örnek vereyim. Burada bir sekiz çocukluğunu anlatmış ve diyor ki küçüklüğümde savaşmak bir yaşam şekliydi. İşte okuduğu okul, yaşadığı mahalle gerçekten çok zor bir yermiş ve ezilmemek için uğraşıyormuş sürekli. Ayağımın yere sağlam basması gerekiyor gibi düşünüyormuş. Ve insanların tepki şekli de eğer böyle zayıfsanız sizi eziyorlar ama insanları itip kakıyorsanız, işte onları böyle buliliyorsanız falan, bağırıp çağırıyorsanız o zaman sizi rahat bırakıyorlar. E buradaki sekizde neyi öğreniyor? Tamam, ben ezilmemek için insanlara böyle davranacağım. İtip kakacağım insanları falan. Ya da işte şeyden bahsediyor. Birine karşılık verdiğimde, bağırdığımda falan annem beni takdir ederdi. Ama bir meydan okumaya karşılık vermediğim zaman annem beni küçümserdi diyor. Mesela bu birazcık da burada e, aileden de öğrenmiş bu tepkiyi göstermeyi. Ve bu şekilde savaşçı gibi olmalıyım, işte gardımı düşürmemeliyim falan gibi bir bakış açısına sahip oluyor sekizler çocukluklarında. Başka bir çocukluk öyküsünde ise böyle güçlü ve saldırgan olmak bir tepki olarak ortaya çıkıyor. Mesela aile çok fazla kural koyuyorsa, çok fazla çocuğu sınırlıyorsa çocuk da bundan rahatsız oluyor ve tepki olarak sürekli koyulan kuralları çiğnemeye başlıyor ve hani agresif bir şekilde böyle büyük bir şekilde çiğniyor kuralları. Ve sonra ne oluyor? Şöyle bir inanç oluşuyor. Benim bağımsız olabilmek için bana dayatılan sınırları çiğnemem lazım inancı oluşuyor. Ve e, yine bu inancın ve bu algının oluşmasına katkı sağlayan birçok çocukluk örüntüsü olabilir. Mesela hani fiziksel güç ve şiddet dedik ama sonuçta her enneagram sekiz çocuk böyle iri yarı olmuyor. Ufak tefek sekizler de olabiliyor ve böyle bir sekiz de hani belki insanları zihinsel olarak yönlendirmeye çalışacak. Psikolojik olarak bir güç üstünlüğü elde etmeye çalışacak ve bu şekilde otorite kuracak insanların üstünde. Örnek olarak şeyi vereceğim. Geçen TikTok'ta dolaşıyordum, tamam mı? Ve işte bir tane çocuğa denk geldim. Böyle bilmiş bilmiş konuşuyor. Sanki böyle psikologmuş gibi insanlara tavsiyeler veriyor falan. Neyse işte biraz agresiflik sezdim tutumunda ve birileri de şey yazmış. Hani niye bu kadar kabasın? Niye sert bir şekilde cevap veriyorsun? Biz sana sertlik mi yapıyoruz? Niye böyle yapıyorsun falan gibi. Tam o kısımda denk geldim. O da böyle kendini açıklamaya çalışıyordu ve şey dedi ya ben zorba biri değilim. Sadece ben küçükken çok fazla zorbalığa maruz kaldım ve şu anda zorbalanmamak için e, insanlardan böyle bir kaba tutumlar hani görmemek için kendim öyle biriymiş gibi davranıyorum. Zorba biriymiş gibi davranıyorum falan gibi bir açıklama yaptı ve ben hani normalde insanlara bakıp işte enneagram tiplerini bulmaya çalışmam ama böyle söyleyince Benim aklımda direkt böyle bir sekiz imgesi canlandı. Ya bu tamamen bir sekiz felsefesi. Yani çocuğun sekiz olup olmadığını bilmiyorum da aklıma geldi. Zaten daha küçük ergen bir çocuktu yani. Hani bunu öğrenmiş bir şekilde ve böyle söylüyor insanlara. Hani ezilmemek için böyle olmalıyım. Biraz kaba davranmalıyım. İnsanlara güçlü olduğumu belli etmeliyim falan gibi bir bakış açısı vardı. Bir de kurgulardan örnek olarak ben Peaky Blinders'a başlamıştım ama çok az izledim. Hani karakter hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim. Sadece sekiz olduğunu bildiğim için birazcık karakter geçmişine baktım Thomas Shelby'nin. Ve şey, zaten izlediyseniz biliyorsunuzdur. O da böyle işte korumacı, otoriter olmaya çalışan, e, bu tarz motivasyonlara sahip bir sekiz. Ve çocukluğunda da zaten zor bir çocukluk geçirmiş. Dünyayı savaş alanı gibi görmesine sebep olan bir çocukluk geçirmiş ve işte üstünde böyle tornavida falan taşıyıp diğer çocukların ona laf atmamasını falan sağlıyormuş. Mesela bu da bir sekiz stratejisi yani az önce anlattığım örneklere çok benziyor. Kısaca sekizler aslında ikiye de ayrılıyor diyebiliriz. Böyle hani daha istismar edildiklerini hissettikleri bir çocukluk geçirdilerse, işte sürekli böyle reddedileceğim, bana ihanet edecekler, beni zorbalayacaklar falan gibi beklentileri oluyor ve daha çok agresifleşiyorlar ama daha böyle hani daha makul, daha ihtiyaçlarının karşılandığı, daha soft bir çocukluk geçirmişlerse o zaman da sevdiklerimi korumalıyım, sevdiklerime adaleti sağlamalıyım falan gibi daha yapıcı bir rol üstleniyorlar diye özetleyebiliriz aslında. Şimdi tip dokuza geçelim. En sevdiğim, en uvu tiplerden birisi benim için. Severek hazırladım <laughs> dokuzların video metnini. Şimdi dokuzlar hakkında ne biliyoruz? Dokuzlar uyumlu, işte böyle çatışmalardan hoşlanmayan, sevdikleriyle yakın bağlara sahip olmayı önemseyen ve bu bağları kaybetmekten korkan insanlar. Çok basma kalıp şeyler söyledim ama genel özetlersek çoğu dokuz böyle olduğunu kabul edecektir zaten. Dokuzların böyle genel olarak kendi gündemleri yerine başkalarının gündemlerine odaklanmaları ve kendi kişisel ihtiyaçlarını karşılamalarında zorlanmalarına sebep olan şeylerden birisi aslında çocukluklarında edindikleri bir yara ve bu yara da şu: kimse beni önemsemiyor, zaten benim duygularım ve düşüncelerim ve ihtiyaçlarım hiç önemli değil, o zaman ben başkalarının gündemine öncelik vereceğim ve başkalarına boyun eğeceğim gibi bir algı ediniyorlar çocuklukta. Bunu dokuz olmayan çocuklar da hisseder bu arada. İkiler de hisseder mesela. İkiler hissedince ne yapıyor? O zaman başkalarının ihtiyaçlarını karşılayacağım diyor. Sekizler hissedince ne yapıyor? Onlar da ben güçlü olayım, otoriter olayım, beni de önemsesinler gibi bir şey oluyor. Üçler hissedince ben başarılı olacağım falan oluyor. Yani her tipin başa çıkma mekanizması farklı oluyor. Bunu biliyoruz zaten. İşte tip dokuzlarınki de şöyle oluyor. Hani ben zaten önemli değilim, o zaman başkalarına boyun eğeyim bari falan gibi. Hani direkt böyle bastırılmış hissediyorlar. Ve bu düşüncenin oluşmasına katkı sağlayan birçok faktör olabilir. Mesela dokuz bir çocuk küçükken bir şeye öfkelendiğinde öfkesine karşılık verilmediğini hissetmiş olabilir. İşte bir ihtiyacını ifade ettiğinde ebeveyninin o ihtiyacı karşılamadığını ya da hiç çabalamadığını görmüş olabilir. İşte kendisi yerine başka bir kardeşinin öncelendiğini görmüş olabilir. Ve dokuz olduğu için de direkt bu durumları, bu tepkileri içselleştirip okey tamam ben önemli değilim, tamam başkaları önemli düşüncesini edinmiş olabilir.
Bu da işte büyüdüklerinde hayır diyememek, insanlara boyun eğmek, öfkelerini belli edememek, daha pasif agresif davranmak gibi e, yansıyor büyüdükleri zaman. Mesela yine bir örnek var kitapta, Helen Palmer'ın kitabında. Diyor ki sevilmek için annemle babamın isteklerine boyun eğmem gerektiğini öğrendim. Mesela bir keresinde annem bana o kadar sert sarılmıştı ki kendimi bıraktım. Yani ya kendimi geri çekecektim ya da kendimi bırakacaktım ama ben bırakmayı tercih ettim ve bundan sonra da annemle babamın isteklerini çok fazla içselleştirmeye ve boyun eğmeye başladım diyor. Mesela bu bir dokuzun çocukluk örneği. Ve mesela başka bir çocuk da böyle birazcık hani ailesinde tutarsız tepkilerin olduğunu söylüyor. Diyor ki hani babamın onayladığı gibi davransam abilerim üstüme çullanıyordu. Onlara uysam annemle babam beni hor görüyordu. Yani bu tarz bir şeye maruz kalıyordum. Bu yüzden saklanmayı tercih ettim. İşte taraf tutmamayı tercih ettim. Ya da işte mesafe koymayı tercih ettim. Yani dokuzlarda şey ne var ya zaten büyüdükleri zaman bir fikir belirtmeleri, bir görüş belirtmeleri gerektiği zaman çok zorlanıyorlar. Çünkü kendi görüşleri bir çatışmaya yol açabilir diye endişeleniyorlar. İşte mesela burada da küçükken bu çocuk taraf tutmaması gerektiğini öğrenmiş. Bu da aslında bir başa çıkma mekanizması. Kendini o tepkilerden korumaya çalışıyor. Şimdi buna örnek olarak Encanto diye bir animasyon var. Ürdün'e giderken uçakta izlemiştim. Orada Mirabel diye bir kız var, tamam mı? O kızın örüntüsü bence çok fazla uyuyor dokuzunkilere. Çünkü şöyle bir şey geliyor başına çocukken. Normalde sülalesindeki herkese böyle işte spiritüel bir varlık tarafından bir güç falan veriliyor. Herkesin bir gücü var. İşte kardeşi çok güçlü, başka biri başkasının aklını okuyabiliyor, işte bilmem ne görünmez olabiliyor. Şu an salladım güçleri, özel güçleri ama böyle şeyler. Ve sıra Mirabel'e geliyor. O da gidiyor varlığın yanına ve gücünü almaya çalışıyor ama ona bir güç vermiyorlar. Güç veremediği için de ailesindeki herkes onu küçümsemeye başlıyor. Hani ona böyle önemli değilmiş gibi davranmaya başlıyorlar. Mirabel de bunu içselleştiriyor. Ben zaten önemli birisi değilim. O zaman e, sülaleme uyum sağlamam gerekiyor. Bir şekilde uyum sağlamaya çalışacağım. Ve böyle kimseyi rahatsız etmeden herkesle uyumlu uyumlu geçinmeye çalışıyor. Çünkü o dışlanmışlık hissinden hoşlanmıyor yani. Bir şekilde uyuması lazım. Misfit olmak istemiyor. Mesela bu konumda bir dört olsaydı duygularını çok fazla dile getirirdi ve ailesine de muhtemelen asilik yapardı. Ya da ben özel değilim diye böyle bir kimlik bunalımına girerdi. Ama Mirabel'in odaklandığı şey ben nasıl bu sülaleye uyum sağlayacağım? Madem benim bir özel gücüm yok, o zaman başka bir şey bulmam lazım buraya uyum sağlamak için. Bu tamamen dokuz mentalite. Ya da Harry Potter'dan örnek verebiliriz. Mesela Harry Potter'ı izlerken şeyi fark ettiniz mi ilk filminde? O kadar zorbalık görüyor, tamam mı? Mal bir kuzeni var. İşte kuzeninin anası babası da zorba zaten. Hiç böyle umursamıyorlar ama Harry Potter ne ağlıyor, ne zırlıyor, ne isyan ediyor. Diyorum ya dört bir çocuk olsa çok daha farklı tepkiler verirdi. Ama Harry Potter çok sakin. Fazla sakin ya. Odasına girip kendi başına takılıyor. Hiç takmıyor yani kim ona ne demiş falan böyle umursamaz.
Ya da mesela kendisine zorba bir şekilde hani yemek pişir, şunu yap, bunu yap dendiğinde de hiç takmıyor yani. Tamam yaparım, chill bir kafada. Ve bence bu da e, dokuzluktan dolayı. Yani orada şeyi hemen kabullenmiş Harry Potter. Ya tamam ya ben burada önemli değilim. Ben burada dışlanıyorum. Okey. Bunu kabullendim. Ben önemli birisi değilim falan gibi bir mentaliteye girmiş ve bu yüzden bence bu kadar sakin bir şekilde tepki veriyor. Zaten büyüdüğünde de Hogwarts'a gittiğinde de o kadar böyle kötü olaylar oluyor falan. Ama Harry Potter'ın yine böyle sakin, dingin bir çocuk olduğunu görüyoruz. İleride de öyle birisi oluyor mesela. Mirabel ve Harry Potter da bu yüzden dokuzların çocukluk örüntüsüne bir örnek diyebiliriz. dokuz anladığımızı düşünüyorum örneklerle. Şimdi bire geçiyorum. Son tipimiz. Bunu da yapınca video bitiyor. Çok garip değil mi? Bir seriyi bitirmiş oluyorum birazdan. Umarım editi beş yüz yıl sonrasını bırakmam da seri biter diye kendime bir temennide bulunup hemen tip bire geçiyorum. Şimdi yine tip birlerin yetişkin hallerinden, mizaç özelliklerinden bahsedelim. Birler genelde doğru buldukları şeyi yapmaya çalışan, işte etiğe, ahlaka önem veren, planlı programlı çalışan düzenli insanlar oluyorlar. Temel motivasyonları da doğru olanı yapmak, işte doğru şeyin peşinden gitmek. Bunu yapamadıkları zaman kendilerine öfke duyuyorlar. Doğru şeyi yapmayan insanlara da güçlü bir öfke hissediyorlar. Yargılayıcı oluyorlar hem kendilerine karşı hem de diğer insanlara karşı. Yani aslında birlerin küçüklüklerinden beri süregelen içselleştirilmiş bir öfkeleri var diyebiliriz. Ve çoğu bir küçükken ebeveynleri tarafından çok fazla eleştirildiklerini veya cezalandırıldıklarını söylüyor. Bunları yaşayan çocuk da, çocuk birler diyor ki tamam ben o zaman hep iyi çocuk olmalıyım. Her zaman doğru şeyi yapmalıyım. Mesela sekizler ne öğreniyordu? Ben güçlü olmalıyım, sınırları aşmalıyım bağımsız olmak için. Ama birlerin öğrendiği şey farklı. Her zaman doğru şeyi yapacağım gibi bir algıya kapılıyorlar. Ailede meydana gelen herhangi bir olaydan dolayı içlerinde sürekli bir öfkenin büyüdüğünü hissediyorlar. Ve büyüdüklerinde de bu öfke bir şeyleri yanlış yapan insanlara yöneliyor. Mesela bir örnek Helen Palmer'ın kitabından. Küçükken bazı sebeplerden dolayı ailesine bakmak zorunda kalmış. Herkesle ilgilenmek zorunda kalmış. Ve şey diyor, hani bir gün evin duvarlarını silerken dışarıda oynayan çocukları gördüm ve çok fazla öfkelendim. Herkese bakmak zorunda olmak beni çok sinirlendirdi falan diyor ve işte odadaki perdelerden birini yırtıp atmış böyle. Ve mesela bu çocuk büyüdüğünde de hani şey kafasına girmiyor bir olduğu için. Ya ben işte çocukken o kadar zorluk çektim, biraz eğleneyim, anı yaşayayım falan kafasına girmiyor. Yine zevklerini ertelemeye, işte keyif alacağı bir aktivite yapacaksa bunu ertelemeye ve sadece işlerine odaklanmaya devam ediyor. Çünkü çocukken bunu öğreniyor. Benim hep doğru şey yapmam lazım, fayda sağlayacak şeyi yapmam lazım gibi. Zaten çoğu çocuk bir de hep böyle önce iş sonra oyun felsefesini benimsiyor. Bundan ne kadar yorulsalar da, ne kadar öfkelenseler de Bunu benimsiyorlar ve böyle büyümüş de küçülmüş gibi oluyorlar çocuk birler. Bu arada bu şey demek değil. Öyle anlamayın ya. Bütün birler çok doğrudur. Hep doğru şey yaparlar değil. Kendi doğrularını yapıyorlar. Mesela Death Note'daki Yagami Light, o da bir. Ama yaptığı şey doğru mu? Yani elinde bir defter var diye bütün suçluları öldürmek doğru bir şey mi? Bana göre doğru bir şey değil. Ama ona göre bu dünyanın en doğru şeyi ve bunu herkese karşı ölene kadar, ups spoiler verdim. Ölene kadar e, savunuyor. Yani olay kendi doğrularından ibaret birler için. Eğer özellikle sağlıksızlarsa bu doğrunun peşinden böyle gidiyorlar. Kimseyi de dinlemiyorlar. Hiçbir alternatif doğruyu da dinlemiyorlar yani. Mesela bu önce iş sonra oyun felsefesine bir örnek vereceğim yine Helen Palmer'ın kitabından. Bir bir var burada ve çocukken şey diyormuş. Yani, bu hafta sıkı çalışırsam cumartesi basketbol oynamaya gideceğim. Cumartesi geliyormuş, diyormuş ki e zaten benim bunu yapmam gerekiyordu. Ben bir iş daha yapayım sonra basketbol oynayayım diyor. Böyle sürekli zevklerini erteliyormuş. Yani eğlenceyi aslında hak ederek hak kazanıyor yani eğlenmeye ama yine de o hakkı kendine vermiyor. Kendini mahrum bırakıyor çünkü hep yapılması gereken işler var. Fark ettiğiniz gibi öfke açısından sekize benziyor ama işte öfkeyi ifade etme şekilleri farklı. Mesela bu örneği enneagram bir bir arkadaşım olan Bilge vermişti. E N T C videoma da konuk olarak gelmişti. İzleyebilirsiniz. Yukarıdan link koyarım. Şey demişti, hani sekizler bir şeye öfkelendikleri zaman hemen dışarı çıkarırlar. Bağırırlar, çağırırlar ama birler bir şeye sinirlenir. Sonra eve gidip yastığı ısırırlar sinirden demişti. O an ifade edilmiyor öfke. Çünkü birler için öfke kötü bir şey. Ve öfkeyi sadece haklı olduğundan eminsen ifade edebilirsin. O yüzden birler öfkeyi dışarı atabilmek için haklı olduklarından emin oluyorlar. Öyle dışarı atıyorlar. Fark bu. Bir de şey dedim ya, birler kendilerine öfke duyuyorlar. Aslında bu e, içlerinde yer alan eleştirel ses küçükken genelde ebeveynlerinden duydukları eleştirel ses oluyor. Yani o eleştirileri içselleştiriyorlar ve hep böyle doğru şeyi yapacağım diye bir takıntılar oluyor. Mesela bulursam buraya da koyarım. Enneagram bir bir arkadaşımın küçükken yaptığı bir çizim var ve kendisini çizmiş. Kendisi aşağıda, yukarıdan bütün aile üyeleri ona bakıyor. Bu da şey demek aslında, yani doğru şeyi yapması için sürekli bir e, baskı hissediyor üstünde. Herkes onu izliyor. Herkes ona bakıyor, yani doğru şeyi yapacak mı diye onu kontrol ediyor. Umarım bulabilirim o çizimi. Buraya koyacağım. Böyle birlerde. Örnek olarak da bir tane anime vardı. Kaichou wa Maid-sama. Böyle bad boy'lu good girl'lu animelerin başlangıcı gibi bir şey yani. Hepimiz, bütün kızlar izlemişizdir onu eğer anime izliyorsak. Oradaki kız mesela Aizawa Misaki. Bu kız küçükken babası tarafından terk ediliyor ailesi ve bu kız da mesela ailesine bakma yükümlülüğü hissediyor. Büyüdüğünde de sürekli işte kız kardeşinden ve e, annesinden sorumlu hissediyor kendini. Ve küçükken mesela öğrendiği bir doğru var. Hani şey demiştim ya size, herkes için doğru olmak zorunda değil, kendi doğruları. Mesela onun doğrusu da erkekler kötüdür. Neden? Çünkü babası onu bıraktı. Ve bunun için her şeyi yapıyor. Mesela okul başkanı oluyor. Okulundaki bütün erkekleri dışlıyor. Erkeklere karşı içinde çok yoğun bir öfke hissediyor. Bunu yapabildiği kadar dışarı atıyor.
Ama yine de öfke konusunda çok sinirli olsa da böyle bazen birilerini dövüyor falan. Başkan olduğu için diplomatik olmayı daha çok önemsiyor ve öfkeyi nasıl yansıttığını da dikkat ediyor sürekli. Ya da bir örnek daha, Kızılcık Şerbo'daki, <laughs> Kızılcık Şerbeti'ndeki Kıvılcım'ın çocukluğu. Kıvılcım çok idealist bir öğretmen, biliyorsunuzdur eğer izlediyseniz. Çok fazla kendi doğrusu var. Özellikle dizinin başlarında, şu an öyle değil de. Dizinin başlarında sürekli insanlara böyle kendi doğrularını dayatmaya çalışan birisi. Çok öfkeli bir de. O da okul müdürüydü. Birler genelde böyle pozisyonlarda olabiliyorlar, işte okul başkanı, okul müdürü falan. Çünkü doğruyu yapmak isteyince otomatik olarak öyle pozisyonlara yerleşiyorlar. Yani kural koyabildikleri, kendi düzenlerini uygulayabildikleri bir pozisyona geçiyorlar otomatik olarak. Mesela onun da çocukluğundan bir hikaye vardı. Bir gün okulda ödevini yapmıyor. Sanırım keyfi bir şeyden dolayı ya da sınava mı giriyor? Öyle bir şey. Sonra annesine diyor ki anne benim öğretmenimi arayıp bir bahane sallar mısın? Söz veriyorum ödevimi yapacağım ama hani beni idare eder misin? Hastaydı falan der misin diyor ve annesi çok büyük tepki veriyor. Ben kızım bile olsa yanlış yapanın arkasında duramam falan gibi böyle aşırı abartılmış bir tepki veriyor. Ve mesela Kıvılcım da bir olduğu için hani bu olayın da biraz etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü o olayı hala unutamamış mesela, anlatıyor. Zaten annesi de bir bence yani. Hani bu çok büyük bir olay. O zaman da çok etkileniyor Kıvılcım. Hani düşünsenize annenizden bir şey istiyorsunuz ve size böyle bir nutuk çekiyor yani. Kızım bile olsa arkasında durmam, yanlış yanlıştır falan diyor. E bundan etkilenerek zaten hani bir bir çocuk Kıvılcım büyüyünce o da kendisi de çok katı doğruları olan biri oluyor. Hatta annesi bu sefer diyor yani hani bu kadar katı olmaya gerek yok, biraz yumuşa falan diyor. Koca bulamazsın falan gibi şeyler söylüyor. Ama bir Birler böyle kendi doğrularını ifade etme gereği duyuyorlar. Hep bunların peşinden gidiyorlar ve tavizsiz oluyorlar genelde diyebiliriz. Evet, bu videoda bu kadardı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Tip sekiz, tip dokuz ve tip biri anlattık. Bu videoda pek örnek bulamadım açıkçası. Örnek bulmakta zorlandım çünkü izlemediğim kurgulardan karakterler vardı hep database'te falan da. O yüzden birazcık daha kendi deneyimlerimi falan katmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Oturmayan bir şey varsa zaten yorumlarda yazabilirsiniz. Buradaki anlattıklarım size uyuyor mu? Bunu da dinlemek isterim sizden. O yüzden hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bu arada bu seri bitti ya. Hani Enneagram'la ilgili neyi merak ediyorsunuz? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. İlerideki yapacağım seriler için bana fikir vermenize çok ihtiyacım var. Ne istersiniz? Neyi öğrenmek istersiniz? Bunları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Katıl üyelerime çok teşekkür ederim. Birçok yeni katıl üyesi gelmiş. Hoş geldiniz hepiniz. Vicahi, Sleepyhead, Finanzima Blue, Mustafa Furkan Çoban, Hasegawa Madao, Dia, Hasan Amca, Zeynep Tekin, Ömer Yavaş,